2025 yılı tüyler ürperten uçak kazalarıyla devam ediyor. Akla durgunluk veren bir kaza Brezilya'dan 8 yolculu bir uçak yolcu otobüsünün üzerine düştü.
İniş yapmaya çalıştı ama başaramadı. Otobüse uçak çarptı. Sao Paulo'lular kabusu yaşadı.
Pegou no ônibus, João. Pegou no
8 yolcu kapasiteli uçak iniş yapmak üzere alçalmaya çalışıyordu. Şehrin merkezinde kontrolü kaybetti ve caddenin ortasına çakıldı. Otobüs bir anda alev topuna döndü. İtfaiye devreye girdi ancak yangın sönünceye kadar kaç kişinin öldüğü belirsizliğini korudu. Uçaktaki iki kişinin cansız bedenine ulaştı ekipler. Mucize eseri otobüsteki tek yaralı talihsiz bir kadındı. Diğer yolcular sağ salim inmeyi başardı. Korkunç olaydan geriye bu tüyler ürperten görüntüler kaldı.